Değerli arkadaşlar, geçen hafta da tam bu saatlerde burada bu salonda Diyarbakır'da maalesef ölü bulunmuş Narin ve Tekirdağ'da cinsel istismara uğrayan Sıla bebeğin trajedileri üzerine konuşurken demiştim ki bu iki olay arasındaki daracık zamanda bile aslında bizim duymadığımız için sadece var olmadığı varsayılan ama aslında hepimizin gerçekleştiğini çok iyi bildiğimiz, kim bilir ne çok daha çocuğa kast olayı yaşanıyor. O olaylardan bir tanesinin gerçekleştiği maalesef bir kişinin canına ve bir aileye mal olduktan sonra ve yine maalesef bir televizyon programı, bir reality show diyebileceğimiz bir televizyon programı aracılığıyla fark edilebildi. 14 yaşında engelli bir çocuğumuzun bir sığınmacının tecavüzüne uğradığı, o tecavüzden hamile kaldığı, suçu babasının üzerine attığı, babasının buna dayanamayarak intihar ettiği ve annesinin kendi eliyle 14 yaşındaki engelli kız çocuğunu tecavüzcüsü olan sığınmacıya sözde evlensin diye teslim ettiğini ve bütün bunlar olup biterken de bu tecavüzcünün sokaklarımızda elini kolunu sallaya sallaya hepimiz için de tehdit oluşturabilecek şekilde dolaşmaya devam ettiği gerçeğini öğrendik. Şimdi sığınmacı meselesi başından sonuna kadar iktidarın başımıza musallat ettiği evet bir milli güvenlik sorunudur. Başından sonuna siyasi iktidarın vebalidir, günahıdır, suçudur. Biz İYİ Parti olarak bunu tartışmıyoruz bile. Bunu bir kenara koyarak söylüyorum. Bu olaylar evet birçok siyasi ayıbın, yanlışın, hatanın ve evet yargı süreçlerindeki arazların ve evet güvenliksizliğin, asayişsizliğin tescilidir. Ama aynı zamanda toplumsal çürümenin, yozlaşmanın da temel göstergelerinden biridir. Narin'den sonra bir köyü sanki öyle biri orada hiç yaşamamış gibi suskunluğa gömen, büründüren feodal karanlıktır. Peki ya bu suskunluk nedir? Dediğim gibi bu da yozlaşmanın temel işaretlerinden biridir. Yeri geldiği için, geçen haftanın devamı niteliğinde olduğu için değindim ama aslında bugün burada konumuz başka. Geçen hafta yine bu çocuğa cinsel istismar olaylarını konuşurken istismarın aslında cinsel saldırıdan ibaret olmadığını vurgulamıştım ve üstüne basa basa çocuğun sağlığını, fiziksel ve psikososyal gelişimini olumsuz etkileyen, ister bir yetişkin, ister toplum, ister devlet eliyle yapılsın, bilerek ya da bilmeyerek yapılsın, uygulanan her davranışın aslında çocuğun istismarı ve çocuğa kötü muamele sayıldığını, bunun evrensel tanımının da bu şekilde olduğunu vurgulamıştım. Dolayısıyla bugün aslında biraz o diğer adını koymadığımız istismarlardan bahsetmek istiyorum.
Biliyorsunuz 29 Ağustos 2024 tarihli resmi gazetede bir yönetmelik yayınlandı. İş gücü programlarının yürütülmesine ilişkin usul ve esaslar hakkında. Şimdi buna göre okullar da dahil olmak üzere kamu kurumlarında haftanın 3 günü temizlik görevlisi bulunacak. Eğer o da tabii okul müdürleri 8.000 liraya çalıştırabilecek insan bulabilirse. Şimdi devlet okullarının tuvalet kağıtlarının, devlet okullarının sabunlarının, devlet okullarının bütün hijyen malzemelerinin aslında aman çocuğum işte hasta olmasın kaygısıyla maddi durumu görece daha iyi olan aileler tarafından, veliler tarafından karşılandığını biz zaten biliyorduk. Şimdi bu yeni durum karşısında ne yapsınlar? Okulların temizliğini de veliler mi yapsınlar? Ne bu şimdi peki? Yani bunun adını ne koyacağız? Bu çocuğun sağlığını koruyucu tedbirler almak durumunda olanların çocuğun sağlığını tehlikeye atması, onu bu ortama mecbur bırakması da aslında çocuğun istismarı ya da çocuğa kötü muamele sayılmaz mı, değil mi? Ve bir diğer konu taşımalı eğitim. İYİ Parti olarak en büyük itirazlarımızdan biri ilk günden beri bu oldu aslında. Köy okullarının kapatılması, taşımalı eğitim ve bunun sosyolojik sonuçları, bunun köylerin boşalmasına paralel tarım ve hayvancılığı bitirecek olması, bunun üretimi bitirmesi ve Türkiye'yi bağımlı ülke kılacak olması, bunun gıda krizi dolayısıyla bir milli güvenlik sorununa karşılık gelecek olması ve tabii ki aileler açısından ortaya çıkardığı ekonomik yük. Ama bir de bunun bu çocukların sabah karanlığında yollara dökülüp yine gecenin bir vakti evlerine dönmesi durumu var. Bunun karda kışta olması durumu var. Şimdi bunu düşünün, yani okula gitmenin bir çocuk için hem fiziki hem de mental bir işkenceye dönüştürülmesi de aslında bir çocuğun istismarı, çocuğun eğitim hakkı üzerinden istismarı değil midir? Ve gelelim bugün bu toplantıyı düzenlememin konusu olan asıl meseleye. Ben geçtiğimiz yıl genel kurulda bu fotoğrafı göstermiştim aslında. Genel kurul kürsüsünde göstermiştim. Sanki çok normalmiş gibi maalesef neredeyse tek satır bile haber olmamıştı. Ülkenin en müreffeh sayılan illerinden bir tanesinde, en gelişmiş varsayılan, imkanları en geniş varsayılan, yaşam tarzı ve standardıyla tırnak içinde söylüyorum Avrupalı varsayılan, işte vergisini de çok yüksek oranda ödeyen, katma değeri de çok yüksek olan illerinden bir tanesinde Tekirdağ'da bir okul binasında 4 ayrı okulun tabelasının asılı olduğunu gösteren, yani aslında 4 ayrı okulun öğrencilerinin bu binaya adeta tıkıştırıldığını gösteren bir fotoğraftı bu.
Aynı zamanda böyle bir şehirde, yani bu kadar gelişmiş varsayılan bir şehirde çocukların hem güvenlik eksikliği, hem hijyen eksikliği, hem disiplin eksikliği, hem öğrenim kalitesinde gözle görülür düşüşe rağmen eğitim alabildiği iddiasının ne kadar içi boş olduğunu da gösteren bir fotoğraftı. Yok sayıldı. Bu ve benzeri fotoğrafların yok sayılmasının, bir kabule dönüşmesinin, moda tabirle normalleştirilmesinin bonusu diyelim. Bu eğitim öğretim yılında bu fotoğrafın çekildiği Tekirdağ'ın Hayrabolu ilçesinde, yani aynı ilçede bir başka okul daha, Melek Üner İlkokulu, bu sefer 3 okul bir araya getirilerek eğitime devam etmek durumunda kaldı. Doğan Bey İlkokulu, ki benim de ilkokulu okuduğum okuldur. Hasan Yılmaz Kurt Ortaokulu da dediğim gibi aynı binada bu yıl 3 okul bir arada birleştirildi buna ek olarak. Şimdi bütün bunlar 2 gündür tartışılıyor ama ne sebeple tartışılıyor? İzmir'de, Konak'ta buna benzer başka bir fotoğrafın, şu fotoğrafın ortaya çıkması vesilesiyle İzmir'deki bu olay basına yansımamış olsaydı biz belki bu sorunu hala konuşmuyor olacaktık. Konak'ta da Necati Bey Ortaokulu'nda tam 5 ayrı okul birlikte öğrencileri eğitim almak durumunda kalacak bu eğitim öğretim yılında. Şimdi önce Tekirdağ'a dair birkaç şey söylemek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın geçtiğimiz dönem bu konuyla ilgili verdiğim soru önergelerine cevabı verilerin kaynağı. 4 yılda Tekirdağ'da 4 yıl içinde 97 okul tahliye edilmişti 2019'u takiben ve bu okulların 9 tanesi yeniden yapılabildi. Bir kısmı hayırseverlerin desteğiyle. Şimdi Tekirdağ Valisi Recep Soytürk göreve başladıktan sonra, göreve gelmesinden sonra kısa süre önce bunun ilin öncelikli sorunu olduğunu kabul etti. Öncelikli sorun olarak ele almaya başladı. Biz bunu görüyoruz. Burada bir hak teslimi yaparak başlamak istiyorum önce. Şimdi bu bir buçuk yıl içinde ihalesi ve yer teslimini bütün yıkılan ve yerine yenisi yapılmayan okulların yapmak konusunda bir gayreti var. Dediğim gibi bu gayretle ilgili kendisine hak teslimini yapıyoruz. TOKİ'nin geciktirdiği okulların ihalelerini valiliğin üzerine devraldı. Bir an önce ihalelerin tamamlanabilmesi için. Bu gayretiyle ilgili hak teslimini yapıyoruz. Ve fakat diğer yanda da 2019 yılından itibaren büyüyerek devam eden bir mesele var. Bu meseleden dolayı, yani 5. yılına giren bir fecaat var, büyüyen bir isyan var ve bizim vekili olduğumuz milletin feryadı var. Biz dolayısıyla bu isyana, bu feryada kayıtsız kalmamak, Kulak vermek ve sizlere de duyurmak durumundayız. Bu da bizim vazifemiz. Şimdi düşünün ki ilkokul 1. sınıfta kayıt yaptırdığı okula hiç gidemeden ilkokulu bitiren öğrenciler var benim ilimde. Yani siz çocuğunuzu bir okula kayıt yaptırıyorsunuz. Aradan 4 yıl geçiyor ve çocuğunuz o kayıt yaptırdığınız okulda fiili olarak hiç eğitim göremeden ilkokulu bitiriyor. Yine aynı şekilde düşünün, o çocuğunuzu okula kayıt yaptırıyorsunuz. Hatta bir sınav sonucu kayıt yaptırıyorsunuz. Ama fiziki olarak o çocuğun nerede eğitim göreceğini bilmiyorsunuz. Böyle bir belirsizliğe gönderiyorsunuz çocuğunuzu. Okul var, yazılı olarak, resmi olarak okul var ama fiiliyatta yok. Şimdi 5 yıldır ikili eğitim gören binlerce çocuk var benim ilimde. Ve nüfusu 1 milyonu aşan, her yıl ve oranı artarak göç alan bir büyük şehirden söz ediyoruz. Yani bu yıkımlar, tahliyeler olmasa bile, her şey olağan koşullarında, olağan seyrinde devam ediyor olsa bile her yıl yeni dersliklere ihtiyaç duyan zaten bir büyük şehirden söz ediyoruz. Bu da araştırmalara göre her yıl aslında 10 yeni binada 24 derslik yapılması gerekiyor zaten Tekirdağ. Gözünüzde canlandırabiliyor musunuz? Şimdi bir de yıkımlar eşliğinde oluşan açığın büyüklüğünü. Şimdi buradan öncelikle Hayrabolu İlçe Milli Eğitim Müdürü'ne, İzmir'deki bu olayın da duyurulmasından sonra İzmir'de Konak İlçe Milli Eğitim Müdürü'ne, İl Milli Eğitim Müdürlerimize ve aslında sadece yani bu iki ilin problemi olmaması hasebiyle sadece deprem bölgesindeki 11 ilde yıkılan 72, ağır hasar görmüş 504, yine hasarlı durumda 3368 okul binası olduğu doğrultusunda doğrudan da Milli Eğitim Bakanı'na seslenmek istiyorum. Böyle olur mu Bakan Bey? Yani biraz bakmayı bırakıp görmeyi deneseniz mi artık acaba? Siz kendi çocuklarınızın şöyle bir okulda eğitim almasına izin verir misiniz? Şöyle bir okulda kendi çocuğunuz eğitim alıyor olsa bir gece olsun gözünüze rahat uyku girer mi? Çocuğunuzu bu okula içiniz ferah bir şekilde teslim, huzurla teslim edebilir misiniz? Eğitim kalitesi bu okullarda düzenli olarak düşüyor. Başarı oranları düşüyor. Az önce de söylediğim gibi hijyen sağlamak güçleşiyor. Çocuklardaki salgın hastalık oranı yükseliyor. Disiplin sağlamak imkansız hale geliyor ki girişte söylediğim yönetmelik doğrultusunda zaten güvenlik, var olan güvenlik açığı daha da genişleyecek bu okullarımızda. Bir disiplin sağlama imkanı da olmayınca hem öğrenci hem de öğretmenler için ciddi tehditler, tehlikeler baş gösteriyor. Şimdi ayrıca hangi uzmanla konuşursanız konuşun, uyuşturucu ve akran zorbalığı dönemin okul çağındaki çocuklar için iki temel tehlike durumundayken bu okullarda şöyle bir sorun da var. Şimdi bu okullarda aynı kademedeki öğrenciler bir araya getirilmiyor.
İlkokul, ortaokul, hatta anaokulu öğrencileri aynı binada eğitim almak durumunda kalıyor. Şimdi 6 yaşındaki bir çocukla 13-14 yaşındaki bir çocuğun aynı tuvaleti kullandığını düşünün. Aynı merdiveni kullandığını düşünün. Aynı kantini, aynı bahçeyi kullan olabilir mi böyle bir şey? Bunun potansiyel sonuçlarını, hangi sorunlara yol açabileceğini düşünebiliyor musunuz? Düşündüğünüzde ürpermeden nasıl durabiliyorsunuz? Ve ayrıca özellikle 8. sınıf öğrencilerinin velileri haklı olarak ayrı bir isyana sahipler. Bu çocuklar sınava girecekler bu yıl. İkili eğitim görüyorlar. Öğrenci olduklarında gecenin bir vakti evlerinde oluyorlar. Ne zaman sınava çalışacaklar? Nasıl sınava hazırlanacaklar? Tekrar soruyorum Milli Eğitim Bakanı'na. Siz kendi çocuğunuza şu kötülüğü yapar mısınız? Kendi çocuğunuza asla yapmayacağınızı bildiğimizi peki bu milletin evlatlarına neden yapıyorsunuz? Şimdi anayasanın 42. maddesine göre kimse eğitim ve öğretim hakkından yoksun bırakılamaz. Eğitim ve öğretim Atatürk ilkeleri ve inkılapları doğrultusunda çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre devletin gözetim ve denetimi altında yapılır. Ayrıca devlet okulları da parasızdır. Şu tablo bunu karşılıyor mu? Ben Türk milletinin vicdanına bırakıyorum. Ve burada sıralanan bütün bu hak ve sorumlulukların başından sonuna ihlal edildiği bu tablo karşısında da Tekirdağ Milletvekili olarak bütün hemşerilerime, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı olarak da Türk milletine söz veriyorum, veriyoruz. Partim adına da söz veriyorum. Okula giden aç çocukların beslenme çantası boş kalan çocukları bizim bu dönemde yine meselemiz olacak. Bakın ben demiyorum bunu. Önceki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca diyor ki, okul çağı çocukların zihinsel ve fiziksel aktivitelerinin yüksek olduğu bir dönemdir. Dengeli ve yeterli beslenmeleri önem arz eder. Çocuklarımızın 3 ana ve en az 2 ara öğün olacak şekilde beslenmeleri uzmanlarca önerilmektedir. Fakat ne Sayın Koca döneminde bu yapılabildi, bu sağlanabildi, bu imkan verilebildi ne de şimdi verilebiliyor. Bırakın 5 öğünü, bırakın o okul saatlerine denk gelen bir ana öğün ve 2 ara öğünü, çocukların, okul çağındaki çocukların 3'te 1'inin okula aç gittiğinin bilindiği bir ortamda öğrencilere bir öğün ücretsiz yemek veremeyen bu sistem bizim meselemiz olmaya devam edecek. Ücretli, çok çok fahiş ücretli ulaşım bizim meselemiz olmaya devam edecek. Çocukların okullarını kapatıp önce taşımalı eğitime mahkum edip sonra da tasarruf bahanesiyle onları taşıma sisteminin dışında bırakarak aslında okulun dışında bırakan bu vurdum duymazlık, bu gelecek düşmanlığı, bu eğitim düşmanlığı bizim meselemiz olacak. Özel okullaşmayı teşvik eden zihniyet meselemiz olacak.
Kendi çocuklarını yabancı kolejlerde okutup topluma İmam Hatip güzellemesi yapan, kendi çocuklarını uluslararası müfredatlı okullarda okutup da bizim çocuklarımızı sınıflarda maket tabutlar başında ağıt yaktırılan, kefen altına sokulan, Şehit Kubilay'ın Cumhuriyet düşmanı katillerini kutsayan, ÇEDES skandalına maruz bırakan riyakarlık bizim meselemiz olacak. Son bir yılda bilinen 66 çocuk iş cinayetlerinde maalesef can verdi. MESEM'lerle hayata tutunacak bir mesleğe sahip olmaya çalışırken hayatını kaybeden çocuklar da bizim meselemiz olacak. Atatürk'süz müfredat meselemiz olacak. Bilimsellikten uzaklaşan, zaten bu koşullarda bilimsel olabilme ihtimali, müfredat öyle olsa bile aldıkları eğitimin bilimsel olabilme ihtimali bulunmayan ortam meselemiz olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi biliyorsunuz 10 gün sonra açılıyor. Görüşmeye başlayacağımız ilk başlıklardan bir tanesi Öğretmenlik Meslek Kanunu, formatlanmış öğretmen projesi bizim en temel meselelerimizden biri olacak. Yanlışlıkla mülakat sonuçlarını açıklayan ciddiyetsizlik. Bir LGS sınavı yapıldı biliyorsunuz. Sorulardan bir tanesinin hatalı olduğu iddia edildi. Milli Eğitim Bakanlığı hatayı reddetti. Hata olmadığını, eksik olmadığını savundu. Mahkeme kararıyla hata tescillendi. Şimdi evet, mahkeme kararını tanıyacaklarını ilan ettiler. Ama bu ciddiyetsizliği, arada sergilenen ciddiyetsizliğin telafisinin nasıl olacağı konusunda hala aileler tatmin edilmiş değil. Hala ailelerin içi rahat edebilmiş değil. Dolayısıyla gençlerin hayallerine kastedilen bu sorumsuzluk bizim meselemiz olacak. Mobbingi kurumsallaştıran, az önce söylediğim ÖMK meselemiz olacak. Deprem bölgesindeki okulsuzluk, sınıfsızlık, öğretmensizlik, imkansızlık meselemiz olacak. Velhasıl fırsat eşitsizliği bütün yönleriyle meselemiz olacak diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.